Ben dolandırılmam demeyin. Global piyasalarda bilinirliği bulunan F X C M, geçmişte yaşadığı ağır düzenleyici yaptırımlar ve Türkiye'de yasal bir zemine sahip olmaması nedeniyle Türk yatırımcılar açısından ciddi riskler barındıran bir forex platformu görünümündedir. Türkiye'de S P K lisansı bulunmayan firma, resmi bir ofis veya hukuken muhatap alınabilecek bir temsilcilik sunmadan faaliyet göstermektedir. Bu durum, yatırımcıların yaşadığı sorunlarda hak arama yollarını fiilen ortadan kaldırmaktadır. F X C M'nin geçmişi incelendiğinde, uluslararası piyasalarda güven zedeleyen ciddi vakalar öne çıkmaktadır. A B D'de faaliyet gösterdiği dönemde müşterilerine karşı işlem aldığı ve fiyat oluşumlarını manipüle ettiği tespit edilmiş, bu nedenle ağır yaptırımlarla karşılaşmış ve ilgili piyasadan çıkarılmıştır. Bu geçmiş, firmanın iş modeline dair kalıcı soru işaretleri doğurmuştur. Türkiye özelinde en büyük sorunlardan biri erişim engelleridir. S P K lisansı olmadığı için F X C M'ye ait internet siteleri düzenli olarak erişime kapatılmakta, bu da yatırımcıların açık pozisyonlarına ulaşamamasına ve hesaplarını yönetememesine yol açmaktadır. Erişim sorunu yaşanan dönemlerde kullanıcılar ciddi maddi risklerle karşı karşıya kalmaktadır. Para transferleri de ayrı bir risk alanı oluşturmaktadır. Türkiye bankacılık sistemiyle doğrudan entegrasyonu olmayan bu tür yapılarla yapılan işlemler, bankalar tarafından bloke edilebilmekte veya uzun süre askıda kalabilmektedir. Bu süreçte yatırımcı hem parasına ulaşamamakta hem de karşısında sorumluluk üstlenen bir muhatap bulamamaktadır. Genel değerlendirme itibarıyla F X C M, geçmişteki düzenleyici yaptırımlar, Türkiye'deki lisanssız durumu, erişim engelleri ve para transferlerinde yaşanan belirsizlikler nedeniyle yüksek riskli bir yapı olarak öne çıkmaktadır. Bu unsurlar birlikte ele alındığında yatırımcılar açısından ciddi mağduriyet potansiyeli barındırdığı görülmektedir.